Bir dakika. Ses deneme, ses deneme 1 2 3. Sen konuşmayacaksın.
Ha abi unuttum lan. <laughs> Zaten sen konuşacağım. Unuttum kanka, kusura bakma, seslenen bir iki.
Ulan keşke bu normal video olsaydı lan.
Yani kardeş.
Buldun mu?
Yok bulmadım da sen sorabilirsin aslında oğlum.
Nasıl sorayım kankacığım, ben orada mıyım?
Burada mısın bilmem, burada mısın?
Yo.
Değil misin?
Değilim. Ben Muş'tayım.
Muş'ta mısın?
He.
Muş'u seviyor musun kardeşim ya?
Yok oğlum, hasta oldum zaten.
Muş soğuk mu kanka peki?
Yo. Yağmurdan başka bir şey. Yalnız var ya, dün cumaydı herhalde aynen.
He.
Dün var ya bir yağmur, bir dolu, bir güneş buranın havası var ya.
E.
Book, book, book yani kitap anlamında bu.
He. <laughs>
<laughs> Oğlum dün havayı görecektin oğlum. Burada 3-4 tane iklim yaşadık anasını satayım.
Ciddi misin?
Vallahi diyorum bak.
Kanka vallahi sıkıntı o zaman ya.
Bu arada ben hala arıyorum da çıkmadı ya.
Kanka ben de arıyorum ama yaklaştığımı hissediyorum çünkü
Aa lan ulan toprak kazıyorum kazmayla dedim, diamond'lı buldum bir an var ya.
kanka ben yaklaştığımı hissediyorum çünkü redstone'lar falan çıkıyor.
E bende de çıkıyor kardeşim. Hayırlı yolculuklar.
O zaman bakalım, taklaya gelme. Şey diyeceğim bir de.
Aynen. Ne?
Adı nedir? Cezamız neydi bizim cezamız?
Adı nedir? Biber.
Kaç tane?
5 tane.
5 tane biber. Çok güzel.
Sen dedin özellikle. Kanka benim
Ah, ah, kulağım çınladı ya. Ah!
ben valla midiban kurdum yemin ediyorum.
Sen torcu nerede? Buldum. Buldum.
Bak yalan atıyor arkadaşlar, yalan atıyor. Bakın.
Kazıyorum. Bir dakika. Hop.
Dur dur bekle bekle dur dur.
İki tane.
Nerede? Dur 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 bekle bekle kazma, ben de bakacağım nerede göreceğim.
Kazdım kanka.
Adama bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa!
Bir dakika, bir dakika.
Adam kanka senin kazdığın yere bak, bir de benim kazdığım yere bak. Gözünü seveyim.
Oba! Diamondlar, diamondlar. Çık bakalım yukarı kardeş. Hem de erken bulduk. 12 dakikada bulduk.
OyunKralı'na hoş geldiniz arkadaşlar, ben Fırat. Trolleme.
What is your channel?
Arkadaşlar pardon. Beni görmeniz için kamerayı
Lan başladı, ben hala. Neyse gel arkandan kaçalım gel.
Allah seni top etsin ya. Oğlum kaçamıyorum lan. Heh.
Gel, ben arkandan kaçtım direkt evdeyim bak.
Kamerayı açtım ya. Öküzlük ettim oğlum. Kamerayı açtım ya.
Gel arkandayım, gel gel gel. Gel bak, geçen bölümde burada ölmüştük, hatırlıyor musun?
Aynen dur ya ben. Dur oğlum ben bir kaçayım da şu kamerayı düzelteceğim.
Oğlum neredesin ya?
Sen ne? 8 dakika.
Ciddi misin?
Değil.
O zaman bu el son elimiz.
Aynen. Hatta bırakıp gidelim Minecraft'ta. <laughs> Bir daha da oynamayalım.
Yok lan, yok, uzun bölüm olsun. Bizim çektiğimiz en uzun bölüm olsun. Nasıl?
O zaman bu elde eğer hemen ölürsek bir el daha oynayacağız, tamam mı?
Bakarız.
Tamam. Ama kazanan kaybeden biber yiyecek 2 tane.
Tamam, ilk ölen, tamam mı?
Tamam, ilk ölen 2 tane biber yiyecek.
Tamam, kaç dakika var?
Biberleri bana diz anasını satayım.
Bir dakika var daha, çüş ya.
<laughs> Yo 30 saniye.
Daha benim biber yeme şeyim var, onu da yeriz. Sen Ankara'ya gelince yerim onları. Unutturma bana da.
Ne zaten 2 tane mi ne? 5 tane yemen lazım senin bir tane.
Ne 5 tane lan, 2 tane.
Senin bir tane yemen lazım. <laughs> Aha oğlum ben de tam trolleyecektim var ya 30 saniye kala diye.
Aa salak.
<laughs> Oğlum.
Ay arka arkaya söylemişsiniz.
He?
Arka arkaya yazmışsınız.
He ben tam oğlum yanlışlıkla 378. bölüm çıktı, 3'e bastım.
Hmm.
Ondan sonra sile sile bir tam enter'a bastım, o gönderdi ilkten, ondan sonra ben gönderdim. Ama
Sana lan TNT niye koyuyorsun mal beyni?
oğlum chest'i atacaktım ya, Allah kahretsin.
TNT koyun da hiç faydası olmuyor. Neredesin?
Kaç abi kaç.
Gel gel beni takip et gel.
Neredesin? He tamam.
Gel gel.
Abi o kadar bir ton şey aldım var ya, taş kılıç.
Sana kılıç atayım mı kılıç?
He?
Kılıç atayım mı sana?
Yo yo git git bulurum ben.
Tamam gel gel gel.
Abi taş kılıç zincir set bulduydum ya.
Adam geliyor, gel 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 gel.
Hani gel gel kaçsın onlar. Gel şu eve gel.
Bekle dur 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 gitme dur gitme dur dur dur. Adam var orada.
Lan bak.
Lan pardon pardon <laughs> gittim canım.
Ya oğlum bir buçuk iki buçuk kalbim kaldı, yapma ya.
<laughs> Yemin etsene.
Doluyor abi, vurma.
Biberi sen yiyeceksin kanka.
<laughs> Sen yiyorsun.
Sen yiyeceksin oğlum, sen bilerek yapıyorsun bunu. Hani takımdık.
Kardeş ilk ölen dedik, bize dedik ilk ölen biberi yer.
Aa, sen hile yaptın abi, beni ilgilendirmez, sen hile yaptın, sen yiyeceksin o biberleri.
Kardeş gene öldürdüm seni her zamanki gibi.
Sen yiyeceksin o biberleri. Hile yaptın abi sen. Sana bir şey diyeyim mi? Ben seni çok pis trolleyeceğim bir oyun videosu çekerken.
Kardeşim görüşürüz yani. Seni hem Spliff'te aldım hem de Hunger Games'te aldım. Daha da bir şey deme yani.
Splif'te tamam hakkını da aldın ama şeyde alamadın kanka.
<laughs>
Sen hile yaptın oğlum, sayılmaz bu. Sen gittin anasını satayım. Ben sana ilk bu videonun en başında ben sana dedim ki ben seni aldım kanka dedim. Sana iyilik yaptım. Seni öldüren adamı ben aldım. Ondan sonra yani sen de beni öldürdün şimdiki videoda. Sayılmaz kanka bu.
Şaka tamam, şaka yaptım lan, şaka yaptım.
Ben seni var ya video çekerken çok pis trolleyeceğim.
İyi bakalım neyse. Kapattın mı? Yani videoyu kapattın mı?
Video durdu oğlum, ne kapatması zaten. Video yetersiz depolamadan durdu.
Tamam neyse, at bu videoyu mutlaka.
Atacağım kanka. Sen videoyu iyi takip et. Atacağım ben o videoyu. Öyle bir başlık koyacağım ki.
Bakalım. Gör at koy bakalım, hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
<laughs> Tamam lan. Şimdi atıyorum videoyu. Bak bugün çektiğim videoları atmıyorum, şimdi atacağım hadi.
Tamam bunu at, tamam bekliyorum ben.
Tamam lan, şimdi yüklemeye başlıyorum.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Kardeş oynamayı öğrene gel. Noob.
He he.
Noob.
Sen videoyu izlerken göreceksin bu. Evet arkadaşlar, bir troll yaptık. Arda bana Hunger Games oynarken beni trolleyeceğini sanıyordu. Ama Fırat onu trolledi ve daha demin ki konuşmadı. Aynen kapattı bu arada. Daha demin ki konuşmayı bilmiyor arkadaşlar. Ben bunun arkasından intro yapacağım. Videonun sonuna getiremediğim için o yüzden açtım bunu. Kamerayı da o yüzden açtım. Susmus yaptım. Çaktırmayın. Ardacığım bu arada Arda'ya da mesaj atalım buradan arkadaşlar. Ardacığım trollemek öyle olmaz. Zombi geliyor hem de köylü. Lan. Köylüye bak. Öleceksin ha.
Ben buraya bırakayım geldim.
Lan. Oğlum yardım et. Ya abi senin yüzünden var ya, vurmayaydın şimdi bunlar olmuyordu ha. Creeper da geliyor.
Bu ne lan? Kapıya bak.
Babanın kapısı mı lan?
Kapıyı. <laughs> Babayın kapısı.
Lan aç. Aç. <laughs> Oğlum zombi geliyor.
Babayın kapısı.
<laughs>